Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Yani ne diyebilirim. Şimdi bugün yapmamız gereken şey Royal taktikleri. Bir tık Evet bakalım. Hayalet. Hayalet çok işe yarıyor ya. Öyle böyle vuruyor hayalet. Yani öyle böyle. Mükemmel yani bir şey. Mükemmel bir şey hayalet. Ama Royal taktik yani üç vuruşunda bir görünmez oluyor ya. Wow, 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 wow. Güzel, megayı kestik. Güzel, kazandık. Çok güzel. Bir iki. Haydut alalım. Seni ikiye satsak. Yok. O arada cellat var. Kolay gelsin, kolaysa başıma gelsin. Yenildik ya. Çok güzel. Kalite yükseltelim. Cellat alalım arka tarafa. Seni satalım. Biraz alalım. Bence güzel oldu ya. Güzel yaptık. Uy, beş vuracağız adam. Yok. dört vuracağız. üç mü vuracağız oğlum? Evet. Yumruk mu vurduk? Tamam. Cellat'ı yükseltelim. Şövalye alalım. Bu kadar. Cellat'ı yükseltip şövalye alabildik. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Ben kimle yapacağım ki? Billy ile mi oynayacağım ben? Eğer Billy ile oynarsak kötü olur.
Şimdi. Oo. Biz bunu oynadık ya, yenmiştik hatta. Tamam, yeniyoruz yine onu. Evet. beş mi vuracağız? Hadi. Oy, beş vurduk. Çok güzel. Kazanmamız lazım bu turu. Şövalyeyi yükseltelim. Bir de bombacı alalım. Bombacıyı da buraya koyduk mu? Güzel. Bombacıyı satsam iki üç iksir ediyor. Şöyle bakalım, üç dört iksir ediyor. Yok. Tamam, güzel oldu, güzel. Şövalyeyi de yükselttik. Uy, yeniyoruz mu? P K vardı oğlum. Yendik mi yok? Kaç vurduk? bir, iki, üç, dört, beş. Uy. Tamam, bini iyi indirdik. Şu an iki, ikinci yapacağız. Sadece yükseltme mi alabilirim? O zaman sat. Şunu al. Sat. Şövalyeyi al. Sat. Hayır. Sat. Yok, bir şey değiştirmedik. İşte. Şöyle ne zaman kupa yolu mu oynadım? Arkadaşlar dört vurduk, biri aldık ve birinci olduk. yedi can. Çık. Bir de bir dakika. iki yüz. Bombacı Valkür ne zaman yeni karakter veriyor ki bana? İmparatoriçe veriyor altı yüz ellide. Şans yokmuş. Normalde bir parçası var. İmparatoriçe iki parça. Evet. Cellat bir parça, zaten cellatım var. üç üç. Mega bir parça. Prenses bir parça. Birinci kim? Ben giderim bu arada birinciliğe rahat atayım. Eminim. Hadi o zaman bugünlük de bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.